Burada iç güvenlik harekatında yaralanan gazilerimizi ve diğer kaza ya da diğer sebeplerle uzvunu kaybeden sivil vatandaşlarımızın protez ve ortezlerini yapmaktayız.
Harika.
Bünyemizde her türlü protez ve ortezi imal ediyoruz. En basitinden en ileri teknolojisine kadar bütün protezleri burada imal ediyoruz. Bugüne kadar yılda ortalama 250 civarında protez, 900 civarında da ortez yapmaktayız. Yıllık ortalama istatistik bazında. Yani bütün protez ve ortezler hastaya özel üretilmekte.
Üretim değil mi?
Birebir hastanın ihtiyacı neyse ona göre imal edilmekte. Yoksa bir seri üretim değil. Tamamen hastaya özel üretim yapılmakta.
Bir şey ne tarafta acaba?